Ben Psikolog Serpil Gizem Çavuş. Bugün burada duyguların, düşüncelerin ve davranışların incelendiği psikoloji dünyasına bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Değerlendirme yönteminin seçimi. Testler, anketler ve gözlemler gibi çeşitli değerlendirme araçları arasından en uygun olanını seçmek bazen zorlayıcı olabilir. Doğru değerlendirme yöntemi, hastanın durumunu net bir şekilde ortaya koyarak etkili bir tedavi planı geliştirmek için hayati önem taşır. Terapi sürecinin oluşturulması. Bu an bir psikoloğun her bireyin ihtiyaçlarına göre uygun bir terapi süreci planladığı kritik bir süreçtir. Danışanın geçmişi ve hedefleri doğrultusunda doğru tedavi yöntemini seçmek, terapi sürecinin başarısı için hayati öneme sahiptir. İletişim kurma. Danışanın güvenini kazanmak ve açık bir iletişim sağlamak terapötik ilişkinin temelini oluşturur. Ancak bu süreçte zorluklar yaşanabilir. Danışanın kendini rahatça ifade etmesi ve terapötik ilişki kurmanın başarıya ulaşması psikolog için önemli bir başarıdır. Kriz anlarında müdahale. Acil durumlarda soğukkanlı kalmak, hızlı ve etkili kararlar almak danışanın güvenliği açısından hayati önem taşır. Hızla değişen koşullar etkili ve güvenli müdahale yapmayı zorlaştırabilir. Ancak doğru adımlar atarak kriz durumunun başarıyla yönetilmesi sağlanabilir. Geri bildirim süreci. Bu an, bir psikoloğun danışana nasıl geri bildirim verileceğine karar verdiği kritik bir süreçtir. Geri bildirimlerin danışanın gelişimini desteklemesi, tedavi sürecinin başarıya ulaşması için hayati önem taşır. Ancak olumsuz geri bildirimlerle başa çıkmak ve bu geri bildirimleri etkili bir şekilde yapılandırmak zaman zaman zorlayıcı olabilir. Danışanın geri bildirimlere olumlu yanıt vermesi, tedavi sürecinin ilerlemesine katkıda bulunur. Aile iletişimi ve danışmanlığı. Bu an, bir psikoloğun danışanın ailesiyle nasıl etkili bir iletişim kuracağına karar verdiği kritik bir süreçtir. Aile dinamiklerini anlamak ve terapötik süreçte aileyi nasıl dahil edeceğine karar vermek, danışanın iyileşme sürecinde büyük önem taşır. Duygusal yükle baş etme. Bu an, bir psikoloğun duygusal olarak zorlayıcı durumlarla başa çıkma kararı verdiği kritik bir süreçtir. Travma, kayıplar gibi durumlar hem danışanlar hem de psikologlar için zorlayıcı olabilir. Doğru başa çıkma yöntemleri bulmak hem psikoloğun hem de danışanın iyileşme süreci için önemlidir. Kendi sınırlarını belirleme. Danışanın ihtiyaçlarıyla kendi sınırları arasında denge kurmak, sağlıklı bir terapötik ilişki için hayati önem taşır. Farklı görüşler ve duygusal durumlar arasında denge sağlamak, psikolog için önemli bir sorumluluk ve zorluk oluşturur.
Kendi gelişimi ve eğitim. Bu an bir psikoloğun mesleki gelişimi için hangi eğitim fırsatlarını değerlendireceğine karar verdiği kritik bir süreçtir. Eğitimler, psikoloğun bilgi ve becerilerini artırarak danışanlarıyla olan etkileşimlerini güçlendirir. Ancak yoğun iş temposu nedeniyle kendine zaman ayırmak bazen zorlayıcı olabilir. Psikologluk, dinamik ve sürekli gelişen bir alandır. Her birey, duygusal ve zihinsel süreçlerini anlama ve geliştirme fırsatlarıyla doludur. Bu süreçte karşılaşılan her zorluk daha da güçlenmek ve öğrenmek için bir fırsattır. Önemli olan tutkunuzu koruyarak ve motive olarak sürekli olarak kendinizi geliştirmektir. Her sorun yeni bir öğrenme ve terapötik yöntemlerinizi zenginleştirme veya bireylerin ihtiyaçlarına uygun çözümler bulma fırsatı sunar. Psikologlar, bireylerin ruhsal sağlıklarını destekleyerek sağlıklı ilişkiler kurmalarına ve yaşam kalitelerini artırmalarına yardımcı olurlar.